Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Aslan. Bugün nasıl edit yaptığımı göstereceğim. Bakın. Şimdi bakın şöyle tamam. Burada şimdi nerede? Allah, yanlış yere bastım, bir dakika. Burada gördüğünüz üzere dondur var. Dondur birazcık daha gitsin. Burada dondura bassın, tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada arkadaşlar bildirme tuşu var. Bir troll face alın. Ben bu troll face'i aldım. Buraya ama şöyle dursun, tamam mı? Tamam mı? Sonra ne yapacaksın? Efektlere gireceksin tam bu anda. Önce istediğin bir gece kulübünü seçeceksin. Bu olur mu? Burada şunları falan ayarla. En iyisi senin için hangisiyse. Ben 20 yapacağım. Bükleme. Hepsini şöyle yan yana yapayım. Tamam mı? Bak. Tamam mı? Sonra video efektlerinden şöyle yazalım şuraya. Çarkala. Tamam mı? Çarkala nerede? Çarkala. Şimdi çarkala. Bir bu da olur. Bir tane daha çarkala. İki de var. Bir mi yapak, iki mi? Hangisi önce çıkarsa. Çarkala. Tamam. Aha, çarkala 2. Bu ne lan? Bir dakika, bunu olmasın, hiç denemedim çünkü. Troll face falan yaparken. Çarkala bir daha iyi. Çarkala. Nerede lan? Şimdi aga dur bir dakika. Çarkala, çarkala. Oğlum.
Bak aga, troll face uzat. Tamam mı? Zaten şarkı işi kolay bence, siz yaparsınız. Hatta bir deneme için göstereyim. Bitişi şey yap. Bitişi kes istersen. Yani bitişi kessek mi acaba? Oğlum bir dakika. Bitiş sil dedik. Oğlum. Şu küçük noktayı da sil dedi. Şimdi ses ekleyeceğiz. Ben bildirmeden ekliyorum ama siz bence sesten ekleyin, daha iyi olur. Bu da aşağıya aldık. Oğlum bir dakika. Oğlum biraz uzat. Neden ben de böyle şeyler olmuyordu, bir dakika. Uzattık. Böyle böyle yapabilirsiniz. Aga hayır, bu olmaz. Bir dakika. Daha güzel bir şey efekt deneyeceğim. Şu siyah flaşı sil öncelikle. Daha güzel bence şey olabilir mi? Beyaz flash. He, siyah flash'ta şey yapıyorduk. Dur 15'le. 15'le. Oğlum. Böyle böyle yapabilirsiniz işte. Troll face tam olmalı, tam oturmalı yerine. Yani aga ne oluyor lan? Bir dakika. İki tane troll face ekleyeceğim. Bak bir de şey ekleyek. Troll face nerede? Bir dakika. Altta mı oğlum troll face ha? Bak olmuyor. Şu kısımlarını da ekleyeceğim.
Çarkalayı tam dondurduğumuz yeri yapacağız. <gasps> Aga bunu nasıl unuttum lan ben? Bir dakika, ana video değil bu. Ana video değil. Oğlum dur. Nesne. Tüm videolar. Ya şimdi oldu ya. Of. Kökü buradan bir bakın. Kökü buradanmış. Bak bir de şimdi izleyelim. Ama bak troll face. Tek sıkıntı bir troll face kaldı. Troll face yerine şey mi yapsak acaba? Bir dakika. Onun yerine hatta şey yapalım. Neydi onun adı? Buralarda falan herhalde. Aha. Oğlum, oğlum bir dakika oğlum. İşte buradan çık önce. Bu hiç olmuyor. Bu hiç olmuyor. Aga troll face de şey ya. Aga dur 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 dur. Ya of ya dur. Bugün bende bir sıkıntı var ya. He şimdi oldu, bir dakika. Bir de efektleri biraz uzat. Uzat. Aga siyah flash yapmayalım.
Galiba şu an güzel oldu yani. Arkadaşlar ben bunları örnek olarak gösteriyorum. Yoksa ben bunu 1000 katı daha iyisini yaparım. Yani biraz öğrendiniz. Çarkala. Aa, şunu da ana video diyelim. İşte ana video. Bak çarkalayı da uzat. Oğlum bu çarkala da neymiş lan? Tamam, şu an eşit oldu. Aga 10 dakikadır uğraşıyoruz, 11 oldu. Oldu bakın. Gördünüz. Oğlum bir dakika. Ya kamera hareketi proymuş ya. Oo. O zaman başka bir şey deniyoruz. Olmuyor ya. Olmuyor ya. Of. Pro olanlar için ayrı bir video yapacağım. Ya eskiden ne güzeldi ya. Eskiden ne güzeldi aga ya. Tam şu an proları kaldırdık. Olmuyor, yok olmuyor. İmkansız dermişim, çok kolay. Bak troll face'i biraz şey yap. Şuradan çek.
Oldu oldu aga, çok iyi oldu. Pro için de bir farklı bir video çekeceğim ama ben şu anda pro değilim. Bak şuraya da metine de ne yazacağım söyleyeyim mi? Kanal adını falan işte. Ali Aslan Pro 210. Stil nasıl olsun acaba? Bu mu olsa? Yok. Bak. Bu neden? Bir dakika. Default'u bir sil. Ne yapsam ki ya da yani. Her şey pro bak. Ya pro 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 bıktım ben pro'dan. Bu pro'dan bıktık ya. Cidden arkadaşlar bıkmadınız mı? Eskiden çok daha güzeldi. Her şeyi ben ücretsiz istediğim gibi yapıyorum. Ama yok işte artık. Yok pro. Yok. Bu adı da şöyle şuraya koyalım. Bu kadardı arkadaşlar. İsterseniz şu CapCut'u da kaldırmak için bir dakika. Gizli 4 kullanabiliyorsun. Ama ben hiç kullanmayacağım. Bence CapCut logosu olsun. Çok yoruldum arkadaşlar. Neyse bu kadar da görüşürüz. Oğlum bir dakika. Logoyu şöyle. Ay. Tamamdır. Bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.